Keşke Yapmasaydım programından herkese selamlar sevgili dostlar. Ben Yunus Şevik. Kanalımıza ilk kez geliyorsanız abone olup bildirim zilini açarsanız mutlu oluruz. Ayrıca videonun sonuna kalanlar için süper teşekkürlerle ilgili bir teşekkürümüz olacak. Yani böyle mektubun ortasına kadar tetikte okuduğum bir hayat hikayesi. Kısa bir hikaye. Ama biliyorsunuz yayın günleri haricinde böyle kısa hikayeler yayınlıyorum. Ve bu kısa hikayeleri de sizlerle paylaşıyorum. Bu hikayede eşcinsellik var, birçok şey var ama ailelerin çıkaracağı yine benzer şeyler var. Ailelerimiz için okuyorum. İbret alalım, vesile olalım inşallah. Mektubu gönderen kardeşimize de teşekkürler. Mektuba geçelim. Ondan sonra üzerine detaylıca konuşuruz. Videomuzu izledikten sonra düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz ama unutmadan like tuşuna basarsanız gerçekten mutlu oluruz. Yaptığınız yorum ve like'lar verdiğimiz emeklerin karşılığı olacaktır. Merhaba. Ben ailemle birlikte Afganistan'da yaşıyorum. yedi yaşımda bana babamın ablasının oğlu tecavüz etti. Tabii ben anlamadım o zaman. Sonra gene bir gün beni yanına çağırdı ve benimle birlikte oldu. Ben gene anlamadım tabii ki. Sonra dedi ki her hafta yanıma gel. Ben hayır dedim. Eğer yanıma gelmezsen seni babama söylerim dedi. Ben bir sene onların evine gitmedim. O bizim evimize gelse de ben hiç yanına gitmedim. Bir gün gene yanıma geldi ve kaçma dedi. Sonra tamam dedim, kaçmadım. Sonra bana bisküvi verdi ve öptü beni. Elimden çekerek zorla yine bana tecavüz etti. O zaman benim videomu çekmiş pislik. Ben eve geldim ağlaya ağlaya. Annem dedi ne oldu? Bir şey yok anne dedim. Bu adam üç ay falan yanıma gelmedi. Ben o arada on yaşıma geldim. O abi arkadaşlarına göstermiş benim videomu. Bir gün bir adam on dokuz falan galiba bilmiyorum beni yanına çağırdı. Ve kim bu? Bunu babana göndereyim mi dedi. Ben de hayır abi dedim, ağladım. Sonra o da tamam o zaman dedi ve beni evine götürdü. O da bana tecavüz etti ve her hafta yanıma geleceksin dedi. Ben de tamam abi deyip eve geldim. Çok yorulmuştum, çok acı çekiyordum. Ağlaya ağlaya yattım. İki saat falan sonra abim öğrenmiş ve beni dövmeye başladı. Annem dedi ne oldu? Abim yok bir şey anne dedi. Hala dövüyor. Annem beni aldı abimin elinden. Ne oldu diye sordu. Ben de yok bir şey dedim ve okula gittim. Bu olayın üzerinden beş ay falan geçti. Ve ben artık erkeklerden hoşlanmaya başladım. Bir gün kuzenim yanıma geldi ve sohbet ettik. Ben ağzımdan kaçırdım erkeklerden hoşlanmaya başladığımı. Güldü. Ben de erkeklerden hoşlanıyorum dedi.
İlk başlarda yalan söylüyor zannetmiştim. Ama gerçekmiş, sonradan anladım. Ondan sonra hep kuzenimle birlikte oldum. Hem de çok kez. Bir gün kuzenimin abisi yakaladı bizi. Kardeşini gösterdi. Beni bırakmadı. Abini arayacağım dedi. Abi söyleme dedim ben de. Bir şartla dedi. Kabul ettim. O da bana tecavüz etti, para verdi. Hep yanıma gel dedi pislik. Ben parayı bakkala götürürken annem yakaladı. Nereden buldun parayı dedi. Ben de kaçtım, okula gittim. Zaten kuzenimin abisi bizi yakalamadan önce anneme okula gideceğim demiştim. Ama annem beni görünce olaylar karıştı. Sen okula gitmedin mi oğlum? Elimde para vardı. Ne yapacağımı bilmiyordum. Kaçtım. Okuldan geldikten sonra akşam annem beni yanına çağırdı. Ve oğlum nereden buldun parayı dedi. Ben de sokakta buldum dedim. Annem birden ağlamaya başladı. Oğlum sakın ha geylik yapmayasın dedi. Ben de tamam anne dedim. Bir gün okuldan eve geldim. Evde kimse yoktu. Bir saat sonra abim geldi. Git yemek yap dedi. Ben de yumurta yaptım. Abim yemeği yedikten sonra beni yanına çağırdı ve maalesef o da bana tecavüz etti. Kendi abim bu arada. Öz ve öz abim yaptı bunu. Ben ağlaya ağlaya yapma diye bağırdım. Ama evde kimse yoktu. Kimse sesimi duymadı. Eğer bunu birine söylersen seni babama söylerim diye de tehdit etti. Kendi abim ya, kendi abim. Artık geceler yanıma geliyor, benim yanımda yatıyor, ben de ağlıyordum. Hayatım cehennem gibiydi. Bir gün abim çalışmaya gitti. Kuzenimle okul çıkışı bakkala uğradık. Kuzenim hırsızlık yaparken yakalandı. Ben de korktum, kaçtım. Ablasına söyledim. Birkaç saat sonra kuzenim gelmiş. Ablasına da yanımda para vardı demiş. Ben de sordum kuzenime ne oldu diye. Bana zorla tecavüz etti dedi. Çok şaşırdım. Adam eğer bana vermezsen seni öldürürüm demiş. Ben iki gün okula gitmedim. Sonra ben ve kardeşim beraber gittik. Herkes bize bakıyordu. Bakkalcı adam bunlar hırsız demiş herkese. Biz kardeşimle okulumuzu değiştirdik. Ama kuzenim o okula gidiyordu. Bakkal kuzenimi hep tehdit ediyor ve tecavüz ediyormuş. Bir gün bana hepsi senin yüzünden dedi. Ben de çok kızdım. Ben mi dedim hırsızlık yap diye. Orada çok kötü kavga ettik. Bu benim videomu çekmiş şey yaparken. Sonra herkese göndermiş. Tabii benim hayatım tepetaklak oldu. Her şey çok değişti. Herkes benim peşimden koştu ama ben çok korkuyordum. Ailem bana kızarsa diye çok korkuyordum. Geceleri yatamıyor, hep düşünüyordum. Ailem öğrenirse ne der diyordum. En önemlisi babam öğrenirse ne der ki? Çünkü babam zaten beni çok sevmiyor. Hep dayak atıyordu. O yüzden babamdan çok korkuyordum. Sonra mahalledeki herkes beni kötü bir insan ilan etti. Çok şaşırdım. Çünkü ben on beş yaşındayım. Bu zamana kadar hiç kimseyle kavga bile etmemiştim. Mahalledeki herkes beni çok seviyor zannederdim. Meğer hepsi yalanmış.
Böylelikle hayatın acı gerçeğini on beş yaşında öğrenmiş oldum. Bir gün biri gene benim çok kötü bir videomu çekmiş. O da benim en yakın arkadaşımdı. Ben banyodayken videomu çekmiş pislik herif. Beni tehdit etti. Benimle olacaksın dedi. Tabii o zaman benim aklıma gelen ilk şey ondan süre istedim. O da kabul etti. Ben eve gittim ve düşünmeye başladım. Böyle bir şey nasıl yapabilir diye. Çünkü ben banyomu evde yapmıştım. Meğerse kardeşimle birlikte planlamışlar. Ya kardeşimle. Bu bana hayatımdaki en büyük darbe olmuştu. Kardeşimin böyle bir şey yapacağı aklıma bile gelmezdi. Nasıl sileceğim diye düşünürken kardeşim seni oyalıyor demiş. O da bana kızıp biriyle paylaşmış videomu. Kardeşimle çok kavga ettik. Ben ona ne istiyorsun benden ya diye sordum. Seni istiyorum dedi. Ben de mecburen kabul ettim. Onunla da birlikte oldum. Sonra o pislik videomu sildi. Bir ay boyunca herkes benimle arkadaş olmak istiyor, ben olamıyordum. Sonra kardeşim ve kuzenimle barıştık. Bir gün kuzenim, ben, kardeşim ve bir arkadaş oturuyorduk. Bir anda benim üzerime saldırdılar ve zorla videomu çektiler. Bunların arasında kardeşim de vardı. Biri ağzımı tuttu, biri eli ayağımı. Biri tecavüz ederken videomu çekti. Eğer birine söylersen videonu herkesle paylaşırım dediler. Ben de zaten daha önce böyle bir şey başıma geldiği için mecburen kabul ettim. Birkaç ay beni tehdit ettiler ve ben de sustum. Bir gün onların evine gittim ve bir şekilde videomu sildim. İki ay sonra babam gene evlendi. İlk başlarda üvey annem bana çok güzel davranıyordu. Babam gittikten sonra bir anda bana kötü davranmaya başladı. Biz beş kardeşiz. Büyük ablam Amerika'da yaşıyor kocasıyla. Abime çok iyi davranıyor. Küçük ablamla kardeşime de. Ama bana kötü davranıyordu. Kardeşlerime anlatıyordum. Ablamlar bana güveniyordu ama abimle kardeşim inanmıyordu. Babam da bana inanmıyordu. Babama hep beni çok kötü bir insanmışım gibi söylüyorlarmış. Bir gün üvey annemle kavga ettik. Babama söylemiş. Abim geldi ve beni dövmeye başladı. Annem sordu ne oldu diye. Üvey annemle kavga etmiş dedi. Bir daha üvey annemle kavga etmedim. Ama beni zorluyordu. Sonra biriyle tanıştım. Çok iyi davranıyordu bana. Ben de onu çok seviyordum. Erkek. Bir gün seni öpmek istiyorum dedi. Ben yanağımdan öpecek zannediyordum ama bir anda dudaklarımdan öptü. O da bana zorla tecavüz edecekti ama ben kaçtım. Eve gittim. İki gün kendime gelemedim. Çünkü onu çok seviyordum. Ama arkadaşım olarak. İki sene falan sonra bir düğün vardı. Orada birini gördüm. Ona aşık oldum sanırım. Onun telefon numarasını buldum. Sınıf arkadaşımla aynı mahallede oturuyormuş. Bana telefon numarasını getirdi, aradım açmadı. Bir gün sonra kendisi aradı, açtım ben.
Keşke onu hiç tanımasaydım. Çünkü tüm hayatım yoluna girdi derken tekrar tepetaklak oldu. Çünkü bana çok güzel şeyler söylüyor. Seni çok seviyorum, sen çok iyi birisin, çok güzelsin diyor ve çok güzel hediyeler alıyordu. Bir gün beni yanına çağırdı, yine gittim. Benimle birlikte olmak istiyormuş. Kabul ettim, birlikte olduk. Bir hafta falan konuşmadık. Sonra tekrardan onunla birlikte oldum. Ama sonra benden ayrılmak istediğini söyledi. Çok üzüldüm. Bir ay kendime gelemedim. Çok ağladım. Kuzenim de hep çok iyi oldu, seni hak etmiyor diyordu. Ama kuzenim çok garip davranıyordu. Ben de bir şeyler seziyordum. Kuzenimi takip ettim ve ikisini öpüşürken gördüm. Çok zoruma gitti. İkisiyle de kavga ettim. Onları herkese rezil ettim. Adam zaten evliymiş, yirmi altı yaşındaymış. Bana yirmi iki demiş ve bekarım demişti. Sonra bu karısıyla ayrılmış. Kuzenimi de babası da çok kötü dövmüş. Elini ayağını kırmış. Bu ikisi fena sinirlenip benim ses kaydımı babama göndermişler. Babamın telefon numarasını kuzenim vermiş ona. Babam beni mutfakta dövmeye başladı. Sonra annem geldi. Babam beni çok kötü itti ve annem bıçağın üstüne düştü. Boynuna saplandı bıçak ve öldü annem. Ablam annemi o halde gördü, bayıldı. Babam evden kovdu beni. Ben annemin cenazesine bile gidemedim. Ben artık halamla yaşıyorum. Tövbe ettim. Artık namazımı kılıyor, Kur'an'ımı okuyorum. Ama psikolojik olarak çok kötüyüm. Ailem beni silmiş. Çok kötü hissediyorum. Kendimi öldürmek istiyorum. Artık içim bomboş. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ablamın durumu çok iyi değil. Artık ailemle yaşayamıyorum. Gay olduğum içinse çok pişmanım. Hayatım alt üst oldu. Ailemi kaybettim, annemi kaybettim. Kimse benim yaptığım hataları yapmasın. Bedeli çok ağır oldu. Annemi kaybettim ben. Geçmiş olsun. Mektubu gönderen kardeşimize teşekkür ediyorum. Kısa bir hayattı ama biliyorsunuz kısa hayatları böyle ara günlerde yayınlıyoruz. İnşallah birilerine ders olur, vesile olur. Kısa ama içerisinden çıkaracağımız çok fazla dersler var. Bakın görüyorsunuz hep okuduğumuz bu gay hikayelerinin birçoğu tecavüze dayanıyor. Sonradan gay oluyorlar. Ve kimisi tedavi oluyor, kurtuluyor, kimisi de hormonal dengesizliğe doğru gidiyor. Genellikle çocukken uğradıkları tecavüzden kaynaklanıyor bunlar. Türkiye dışından gelen bir mektup. Sadece Türkiye'de olmuyor bu olaylar. Yurt dışında da oluyor. Ve maalesef ki bunlar oluyor. Bizler bu olayların önüne nasıl geçeriz? Bunu çözümlememiz lazım. İlk etapta aile. Aileler çocuklarını öncelikle en küçüklüğünden itibaren karşısına almalı, konuşmalı, utanmamalı. Diyecek ki oğlum, kızım. Bakın kız erkek fark etmiyor. Ben hikayenin yarısına kadar ilk sayfasında ben bunu kız zannettim. Evet, belki bazılarınız da kız zannetti.
Erkek olduğunu sonradan anladım ama olaylar öyle çok yaşanmış ki. Bir anda benim bile inanasım gelmedi ama maalesef benzerleri yaşanınca insanlar bunları yaşıyor. Çünkü bir tane tehdit o korkuyla başka tehditleri getiriyor. O tehditler baskıyla bu yola sürüklettiriyor. Yaşatıyorlar bunları. Korkuyor, sonra alışkanlık haline geliyor ve yaşamaya başlıyor. Eğer bu beyefendinin tercihi olsaydı ya da böyle olduğunu düşünseydi düzelmezdi. Kendisi düzeldiğini söylüyor. Ama burada kardeşimize şunu tavsiye ediyorum. Muhakkak ki psikolojik destek alsın. Şu an nerede bilmiyorum. Afganistan'da mı yoksa başka bir yerde mi bilmiyorum. Ama oralarda zaten böyle şeylerin duyulması daha fazla sıkıntı. Ama imkan varsa bir psikolog desteği alabilir, profesyonel destek alabilir. En azından yaralarını, travmalarını toparlamaya çalışabilir. Ve aileler en başından bu bilinçlendirmeyi yaparsa çocuklarımız korunabilir, temkinli olabilir. Birçok hikayede gördüğümüz şey ya. Hep aynı şeyler yaşanıyor. Birileri bir şeylere zorluyor, sonra cinsiyet değiştirmeye gidiyor. Kimisi kurtuluyor, kimisi kurtulamıyor. Bize genellikle yazmaya cesareti olanlar yazıyor. Ya yazamayanlar, ya bunları yaşamaya devam edenler. Onlar ne olacak? İşte bunların önüne bu şekilde geçeceğiz arkadaşlar. Tehditlere susmamamız gerekiyor. Hiçbir zaman susmayacağız. Sustuğumuz sürece bunlar maalesef başımıza geliyor, Allah korusun. O yüzden Allah korusun, başımıza ne gelirse gelsin her zamanki bir çıkış yolu bulmaya gayret edelim. Korksak da, tehdit de olsa da her şeyi göze alarak devlete sığınalım. Bu kardeşimize diyebileceğim çevresini değiştirmesi, eğer ülkesinde sıkıntı yaşıyorsa başka bir ülkeye de iltica edebilir. Ve buradan son olarak başsağlığı diliyorum annesine. Allah rahmet eylesin. Takdir ilahi işte. Çok enteresan. Ben orada acaba nasıl bıçak saplantı diye düşündüm ama işte insanın başına gelince geliyor dostlar. Diyecek başka bir şey yok bu mektupla ilgili. İnşallah bu videoyla birilerine vesile olur. Onların kurtulmasına destek oluruz. Ben diyeceklerim bu kadar ve siz sevgili dostlar aşağıdaki like tuşuna basıp videoya yorum yaparsanız verdiğimiz emeklerin karşılığı olacaktır. Her zaman söylediğim bir şey, bir tane like'tan ne olur, yorumdan ne olur diye düşünmeyin. Yorum yazacak bir şey bulamazsanız iyi yayınlar yazın, destek olsun yazın, selam yazın mesela. Ve böylelikle bizim de etkileşimimiz düşmez arkadaşlar. O yüzden destekleriniz önemli. Ve ayrıca verdiğimiz emekler adına mutlu oluyoruz. Videolarımıza like ve yorum atarak bizleri manevi olarak destekleyen siz izleyicilerimize teşekkür ederiz. Ayrıca yayınlarımızda teşekkürler ve süper sticker gönderen arkadaşlara da bu nazik düşünceleri için çok teşekkür ederim. Bizlere teşekkürler hediyesi göndermek isterseniz videonun hemen altında bulunan paylaş kısmının hemen yanında bulunan teşekkürler kısmından bizlere dilediğiniz ölçüde teşekkürler hediyesi gönderebilirsiniz.
Açılan pencerede hediyenizi seçtikten sonra yorumunuzu o pencereden yazabiliyorsunuz. Ve böylelikle yazdığınız yorum hediyenizle birlikte o videonun altında gözükecektir. Sizden gelen teşekkürler ve süper sticker hediyelerini görünce mutlu oluyoruz. Lakin teşekkürler ve süper stickerlar isteğe bağlı bir şey. Zorunlu bir şey değil. Lütfen kendinizi zorunlu hissetmeyin. Manevi destekleriniz zaten bizler için yeterlidir. Lakin Yunus Bey sizlere nasıl teşekkürler gönderebiliriz diyen arkadaşlar için bu videoyu bilgilendirme olarak hazırladım. Ayrıca bu videoyu her videomun sonuna koyarak bizlere teşekkürler ve süper sticker gönderen arkadaşlara da teşekkür etmek istedim. Daha güzel yarınlara hep birlikte ulaşmak dileğiyle inşallah. Gelecek bölümde görüşmek dileğiyle sevgiler, saygılar, Allah'a emanet olun.